Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, çalışma, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, kıymetli öğretmenlerimiz, eğitim sistemimizin en değerli varlıkları olan sevgili öğrencilerimiz, kıymetli basın mensupları, Cahit Zarifoğlu İlkokulu'nun açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Gerçekten yedi güzel adamın bir tanesinin, biraz önce Çiğdem Hanım'ın ifade ettiği gibi duruşu, aslında şiirinde şey kendisine tecessüm edip sonrasında şiirine aktarılmıştır. Bir duruşu olan, bir tavrı olan, bu ülkeye dair bir hikayesi, bir muştusu olan güzel insan Cahit Zarifoğlu'nun isminin verildiği böyle bir ilkokulun açılışında bulunmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek isterim. Ve bu vesileyle Cahit Zarifoğlu'na Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhu şad olsun. İnşallah bu okullarımızdan nice Cahit Zarifoğulları yetişir, nice Erdem Beyazıtlar yetişir, nice Özderenler yetişir, Akif İnanlar yetişir ve ülkemiz, bu güzel topraklar çok daha iyi noktalara doğru ilerler. Sayın Valim, değerli konuklar, değerli misafirler, son yirmi yılda eğitimde inanılmaz bir dönüşüm yaşandı. Bunu her konuşmamda gittiğim yerde tekrarlıyorum. Tekrarlanmasına ihtiyaç var. Çünkü yeterince biz bunu değerlendirmekten uzak olduğumuzu görüyorum. seksen bir ilde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eğitim seferberliği başladı. Gelişmiş ülkelerin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çözmüş olduğu problemleri biz çözebilmek için iki binli yılları bekledik. Okul öncesindeki okullaşma oranlarımız, ilkokuldaki, ortaokuldaki, lisedeki, yüksek öğretimdeki okullaşma oranlarımız ilk defa gelişmiş ülkelerin oranlarına bu son yirmi yılda ulaştı. Bazı rakamları verip somutlaştırmakta fayda var. Okul öncesi beş yaştaki okullaşma oranları iki binli yıllarda yüzde on dört iken bugün yüzde doksana çıktı. Yani yüz öğrenciden beş yaş grubundaki on dört öğrenci okul öncesi eğitime erişebilirken bugün yüz öğrenciden doksan öğrenci erişebiliyor. Orta öğretimdeki okullaşma oranı yüzde kırk dörtten yüzde doksana çıktı. Daha önce lise çağındaki iki öğrenciden bir tanesi, o da zor, liseye erişebilirken bugün herkes erişebiliyor. Yüksek öğretimdeki net okullaşma oranı yüzde on dörtlerden, onlu seviyelerden yüzde kırk dörtlü seviyelere ulaştı.
Yani tüm eğitimde, eğitim kademelerinde okullaşma oranları inanılmaz derecede arttı. Şimdi burada iki kritik parametre var bu okullaşma oranlarının artmasında. Bu artıştan en fazla faydalanan iki kesim var. Birincisi sosyoekonomik olarak dezavantajlı kesimler. Eğitime erişimleri sıkıntılı olan, bulunduğu lokasyondan dolayı, bulunduğu şehrin, ilçenin imkanlarından dolayı. Şimdi bu kesimin tamamı artık eğitimin tüm kademelerine ücretsiz bir şekilde erişebiliyor. İkinci en önemli nokta, kız çocuklarımızın okullaşma oranları inanılmaz derecede arttı. iki binli yıllarda kız çocuklarımızın lisedeki okullaşma oranları yüzde otuz dokuz seviyesindeydi. Şu anda yüzde seksen sekize çıktı. Yüksek öğretimdeki okullaşma oranı iki bin iki yılında yüzde on bir seviyesindeydi. Kız çocuklarımızın, kadınlarımızın. Şu anda yüzde kırk sekiz buçuğa ulaştı. Ve ilk defa kız çocukların, kadınların okullaşma oranları iki bin on dört yılından itibaren erkekleri geçti. Yani bir zamanlar bu toplumda kız çocukların eğitime erişimini artırma ile ilgili süreçler çok başarılı bir şekilde tamamlandı ve Türkiye son yirmi yılda kız çocuklarının eğitime erişimini kolaylaştırarak okullaşma oranlarını öncekinden çok daha yüksek noktalara ulaştırdı. Bu büyümeyi sağlarken, bu büyümeyi sağlarken kalite odaklı bir şekilde büyümeyi gerçekleştirdi. iki binli yıllarda beş yüz bin civarında olan öğretmen sayımız bugün bir nokta iki milyona ulaştı. Ve yine burada kadınlarımız çok daha pozitif ayrımcılıkla çok daha iyi noktalara geldiler. Kadın istihdamında, öğretmen istihdamında. beş yüz binli rakamlarda kadın öğretmen sayımız yüzde kırklar seviyesindeyken bugün yüzde elli dokuz seviyesine çıktı. İşte biz de bakanlık olarak okul müdürlüğünden ilçe müdürlüğüne, il müdürlüklerine, bakanlık teşkil, merkez teşkilatındaki bürokrasisine kadar bu kadar yüksek orandaki kadınlarımızın yönetici temsiliyetiyle ilgili de adım atmaya başladık. Artık mümkün olduğu kadar kadın e, yöneticilerimizin sayısını ve görünürlüğünü artırmak için bakanlık olarak her türlü imkanımızı seferber edeceğiz. Son yirmi yıldaki eğitimdeki bu seferberliğin bir boyutu okullaşma oranlarını artırmak ve eğitime erişimi kolaylaştırmakken diğer taraftan demokratik bir eğitim sistemini inşa etmek oldu.
Hatırlayın, bu ülkede başörtülüler eğitime erişemiyordu. Başörtülüler yüksek öğretime ulaşmak için yurt dışına gidiyordu. Bugün kadına şiddetle ilgili konuşanların o gün eğitim hakkı, anayasal hakkı olan eğitime erişimi kısıtlanan ve aslında eğitime eriştirmeyerek kadına şiddet uygulama uygulayanların bugün kadına şiddetle ilgili konuşmaya hakları yoktur. Katsayı adaletsizliği. Bu ülkede doksan dokuz yılında uygulamaya girerek eğitimin sistematiğini, dengelerini alt üst etti. Din öğretimini alt üst etti, mesleki eğitimi alt üst etti ve bakanlık ve hükümetlerimiz bu hasarı telafi edebilmek için dünya kadar kaynak harcadı, dünya kadar efor sarf etti ve yeni yeni son yıllarda bu etkilerin, maliyetlerin, hasarlarını telafi edebildi. Bunu ne için söylüyorum? Bunu şunun için söylüyorum. Bugün uğraştığımız çoğu problem geçmişteki ister kasıtlı olsun ister kasıtsız olsun yanlış eğitim politikalarının üretmiş olduğu sorunlardır. Ve eğer o problemler olmamış olsaydı bugün eğitimde biz çok daha farklı şeyleri konuşuyor olurduk. Ama tüm bunlara rağmen bir taraftan eğitimde erişimi artırarak, bir taraftan kadınların okullara erişimini artırarak, bir taraftan antidemokratik uyguları, uygulamaları ortadan kaldırıp toplumsal talepleri dikkate alan bir eğitim sistemi inşa ederken aynı zamanda uluslararası başarılarımız da, eğitimdeki başarılarımız da tüm iddia edilenlerin aksine artmaya devam ediyor. Son PISA ve TIMSS araştırma, uluslararası başarı araştırma sonuçlarına bakarsanız Türkiye mesela PISA'da on beş yaş grubunda O E C D ülkelerinin öğrenci başarı araştırması ile ilgili kıyaslama imkanı da veren bir uluslararası araştırma. Türkiye on beş yaş grubunda öğrenci sayısını en fazla artıran ülke olmasına rağmen, ki bu dezavantajdır. O E C D ülkelerde öğrenci nüfusu sabittir, stabildir. Sürekli kaliteye odaklanır. Bizde inanılmaz derecede artmasına rağmen matematik ve fen okuryazarlığında puanını en fazla artıran birinci ülke oldu. İlk defa Türkiye bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren girmiş olduğu TIMSS dört ve sekizinci sınıftaki matematik ve fen okuryazarlığı araştırmasında beş yüz ortanca puanın üzerine çıktı. İşte bu öncelikle büyük bir liderliği gerektiriyor.
Hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımız gibi bir lider olmamış olsaydı bu yetmiş yıllık ertelenen bu eğitimdeki dönüşümün yaşanabilmesi mümkün değildi. Ben bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza tüm velilerimiz, tüm vatandaşlarımız, tüm öğrencilerimiz adına eğitime vermiş olduğu destekler, her bütçede son on dokuz yılda en büyük payı eğitime verdiği için ve en sonda siz kıymetli öğretmenlerimiz için altmış yıllık özlem olan öğretmenlik meslek kanununun çıkmasına katkılarından dolayı en içten şükranlarımı sunuyorum. Bugün elbette eğitimde gideceğimiz daha çok yol var. Sorunlarımızı biliyoruz. Bunları iyileştirmek, kaliteyi artırmakla ilgili okul öncesi eğitimden meslek eğitime, okulların imkan farklılığından öğretmenlerin eğitimlerinin çok boyutlu desteklenmesine kadar bakanlığımızın tüm imkanlarıyla sahada olup hızlı bir şekilde mesafe alacağız. El birliği yapacağız. Elle tuşa, tutuşacağız, sorunlarımızı karşılıklı konuşacağız ve birlikte yol alacağız. Onun için çok hızlı bir şekilde sahada kısa sürede otuzun üzerinde ili gezme imkanım oldu. İşte sayın vekillerimiz, valimiz bahsetti. Bir hafta önce konuşuldu ve geldik. Bugün Tokat'a gideceğim inşallah. Ve bugün müjdelerle geldik. Burada Samsun'un eğitim yatırımlarını daha fazla artırmak, kalitesini daha fazla artırmakla ilgili çok ciddi yatırımları değerlendirdik ve yatırım programını aldık. Ben bu vesileyle bu yatırımların Samsun'umuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu okulun yapımında emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma en içten şükranlarımı sunuyorum. Bu okulda eğitim, öğretim hizmetinde aktif olarak çalışan kıymetli öğretmenlerimize katkılarından dolayı en içten şükranlarımı sunuyorum. Bu pırıl pırıl gençlerimize başarılar diliyorum. Okulumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.